<coughs> Kız bugün düğün var. Saat tam 1.30 olmuş, 3.30'da Ümraniye'de olmam gerekiyor. Daha ne giyeceğime karar vermedim. Arda ile omuz omuza da Nurgül Yeşilçay'ın yemek yapmasını izliyorum. Dalmışım, iyi değilim, çok hastayım. Bekleyin beni, geliyorum. Şu an aman, oh, prize bastım. Bence böyle. Böyle yani ben eşofmanla gitmek istiyorum düğüne ama toplum buna hazır değil. Değil, hazır değil yani. Ben halay çekiyorum. Ben böyle gitmek istiyorum ama huzur yok. Neymiş? Süslenecekmişim. Neymiş? Püslenecekmişim. Vay efendim, vay. Neyse. Haydi. Instagram'da kıyafetlerimi paylaştım. Ve bir kıyafet seçildi. Ben de sizin seçtiğiniz kıyafeti giyeceğim dedim. Giyeceğim. Şimdi hemen giyiniyorum ve geliyorum. Evet, ben şimdi kuaföre gideceğim. Üstümü giydim. Bu elbiseyi zaten siz seçtiniz. Küpelerimi dün almıştım, takılarımı. Yani aslında çok fazla takım var ama değişiklik olsun, kendimi iyi hissedeyim diye birkaç parça elbise falan da almıştım. Ama yine de eski elbiselerimden birini seçtiniz. O yüzden bana kalsa ben böyle pantolon, gömlek gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü gerçekten hani halay çekiyoruz, eğleniyoruz ve ben bu sebepten ötürü çok fazla kendimi yoracak bir şey istemiyorum. Ama son seçim böyleydi. Ben de sizi kırmadım tabii ki. O yüzden boğazım böyle olduğu için buraya bir şey takmayacağım. Şu bileklikleri <clears throat> almıştım. Bunları deneyeceğiz şimdi. Ve şöyle bir şey de <laughs> gerçekten sabahtan beri tembellik yaptım. Dün de evdeydim bütün gün. Bir türlü boğazımdan dolayı kendime gelemiyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Kronik bir makas arıyorum şu anda. Kronik bir boğaz rahatsızlığım var, bademcik rahatsızlığım var. Geçmiyor. Bu yüzden de sürekli bir yorgunluk noktasındayım. Bu arada bunlar çok hoşmuş. Koton'da 3 al 2 öde vardı takılarda. Ben Koton'un takılarını gerçekten çok seviyorum. Tek başına olmanın da şeyleri bu. Her şeyi kendin yapmak durumunda kalıyorsun. Bir de şöyle yüzük takacağım ama önce elimizi yüzümüzü yıkayıp öyle devam etmek istiyorum. Bu arada bu YouTube videosunu çek dediğiniz için sizin için çekiyorum. Hadi bakalım. Bir tonik sürüyorum. Makyajımı yapmadan önce bir de krem süreceğim ama şimdi sürmeyeceğim onu. Çünkü kuaföre gideceğim. Orada çok fazla ısıya maruz kalacağı için cildim. Bir tek şu an tonikle toparladım yüzümü.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, ben geldim. Gördüğünüz gibi sizin seçtiğiniz elbiseyi giydim. Spor ayakkabılarımı giyeceğim altına. En azından şimdilik. Oraya gittiğim zaman stilettoları giymeye devam ederim. Ama şu an giymeyeceğim. Zaten çok rahatsızım. Hemen kuaföre doğru yolculuğumuz başlıyor. Dahi ömrümde hiçbir yere geç kalmış biri değilim. Ama bu sefer geç kaldım. Şunları giyeceğim. Zaten bir tek düz fön çektireceğim. Çok uzun sürmeyecek diye düşünüyorum. Bunları da böyle arabaya doğru götürüyoruz. Şunları giyeceğim. Bu arada en sevdiğim ayakkabılarım diyebilirim. Yani ömrümün sonuna kadar giysem bıkmam. Çok şık duruyor. Detayları çok güzel bu arada. Evet, başlıyoruz. Asansörümüz olmadığı için. Gerçi iyi oluyor. Tek hareket ettiğim yer merdivenler zaten. Bir şey söyleyeceğim. Müthiş soğuk dışarısı. Gerçekten müthiş soğuk. Of, dondum ben. Keşke kabanımı mı giyseydim acaba? Çok üşüdüm. Ay. Bu arada dün arabayı yıkattım. Araba sonra gece de deli gibi yağmur yağdı. O yüzden arabam gene leş gibi olmuş olabilir. İçi değil de dışı yani. Şimdi arabayı süsleyeceğiz sonuçta. Havlu falan takacağız. Konvoya takılacağız. Vallahi. Hadi bismillah arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz.
Hani bir nefeste
Çekersin ya, beni de öyle çek hasret. Ben de bilmiyorum. Saçımı toplatayım mı yoksa düz mü bırakayım? Ama küpelerim için toplanması gerekiyor. 1 milyon kararsız haldeyim. Hastalık beni böyle dengesizleştiriyor. Dengesizim. Bakacağız artık. Hep beraber izleyelim. Bakalım ne yapacaklar bana. Merakla bekliyorum. Evet, hemen puanlamaları aşağı yorumlara bırakıyorsunuz. Makyajım nasıl olmuş? Ve saçımı şöyle hafif düz fön çektirip şuralarına bir örgü attırdım. Hani şu güzel küpelerim <laughs> gözüksün diye. Şimdi gelin evine, daha doğrusu damat evine doğru gidiyoruz. Gelini almak için saat 3.30 gibi yola çıkacağız. Arabaya bir şeyler asılacak sanırım. Onları yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bence günümüz çok güzel geçecek. O evdeki kötü enerjimi de attım. Şu an çok daha iyi hissediyorum kendimi. Ama henüz topuklu ayakkabılarımı giymediğim için tam anlamıyla kendimi göstermedim size. Göstereceğim, hele bekleyin hele hele. Aşağı in, ben daha çok sinirlenmeden. İn in in.
Açılmıyor, kapı açılmıyor. Yok, açılmıyor. Açılmıyor.
Bir söz bilemem, bana versene. Evlenir misin benimle?
Teşekkür ediyoruz. Bir de şöyle kuvvetli alkışlar onlar için gelsin efendim.